Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Devam etsin gitsin. Aksın yani. Ellerinde çuvallarla geliyorlar değil mi burada?
Hı hı.
Çuvallarla gelip.
Bak çuvalı da çek çuvalı.
Evet, çuval, çuval elinde. Sonra polis çıkartıyor değil mi onları?
Polis çıkarıyor zaten onları. Zaten polis arkadaşlar da çağırıyorlar onları da. Bak şu anda tartışıyoruz onlarla.
Birden gelmedin ya. Bir ben aramadım. Nasıl? İyiyim abi. Ağlıyorsun tabii.
Hayır,
Bir de gitti bir daha.
Alamam yine. Çünkü kamerada olmam korkuyorum.
Tabii ki korkusundan ağlamıştır.
Şu polis zaten şu şu şu.
Ben.
Abi kafanı kaldırın.
Babamı mı çekiyor? Küçük de burada mı? Ben
Biz çok güzel bir şekilde e, yeğenimle birlikte tavla oynuyorduk. Şimdiki, şimdiki oynadığımız gibi. Ondan sonra bir baktık ki efendim içeriye efendim kalabalık doldu. Biz de şaşırdık. Zannettik ki kavga ediyorlar. Ee, kalktık ayağa vesaire vesaire telaşlı telaşlı. Ondan sonra efendim polisler girdi içeri. Başka bir şey yok.
Bir erkek.
Bir bayan bir erkeğin başına mı geçirdiler çuvalı?
Evet, bir bayan bir erkeğin başına çuval getirdi.
Aygül'e girdiler, oradan çıkıp buraya mı geldiler?
Zaten Aygül'ün sahibi kendisi buraya geçirdi. Polise teslim etti. Polis de içeri geçirdi.
Hı hı.
Öyle işte.
Siz ne yaptınız o anda?
Bağırdım çağırdım.
Kime? Şahıslara mı?
Efendim?
Kime bağırdınız?
Yani yani ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz ya?
Kafaya çuval geçirdiler mi?
Hayır, kesinlikle. Ama çuvalla içeri girdiler.
Yani burada geçirmediler. Ama burada geçiremediler.
Yok, geçiremediler. Ama şu kapanan büfenin önünde bir askerin başına çuval geçirdiler. Ve bir bayana da geçirdiler.